Arkadaşlar merhaba. Ee, Pamuk ge, Pamuk bir tane köpekle şey yapmış. Beraber hep geziyorlardı. Ee, sonra bu köpek hamile olmuş ve bebek yapmış. Göstereyim size. Biri Pamuğa benziyor. Bazıları. Pamukkan! Lan. Of göbüş göbüş göbüş. Diğerlerini de göstereyim. Yok mu ya, geriye gitmiş hepsi. Bakın. Anneleri yemek bulmaya gitmiş. Halbuki ben onlara yemek almıştım. Değil mi lan? Kamerayı çıkmak istemiyor. Yaramaz seni. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz. Son görüşmek üzere, bay bay. Bakın. Pamuk. Yavruların olmuş. Yavruların olmuş. Tipini yiyeyim. Hayır, üstüme atlama, hayır. Bay bay arkadaşlar.